Günaydın canıslar.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Ya tüp bitti, yumurta haşlamaya çalışıyorum.
Sefalet diz boyu desene.
Meral, bak bizim ilk bulduğumuz işe girmemiz lazım. Yoksa yiyecek bir dilim ekmeğimiz bile kalmayacak.
Ben sana söyledim. Söyleyin tüpü ben ödeyeceğim dedim, istemedin ki.
Mert, gerek yok. Biz başımızın çaresine bakarız.
Ya ne var işte, benim de eve bir katkım olsun. Hem siz demiyor muydunuz Mert sen de bu evin bir insanı oldun diye?
Biz onu belki sen bir şeyleri idrak edersin diye şey yapmıştık ama neyse.
Efendim?
Hı?
Şunun haline bak ya. Ya siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz? Bu masa örtüsünün hali nedir? Ha?
Dün sehpaya meyve suyu dökülmüştü. Ben de bez bulamadım akmasın diye de onunla sildim hemen.
Ha, aferin Mert. Masa örtüsü bu. Bez değil. Yeter ya. Yeter artık ya. Her yer pislik içinde. Sizin yüzünüzden hasta olacağız ya.
Pardon da canısı bizimle ne alaka? Hayır sadece biz mi kirletiyoruz bu evi?
Evet, sadece ikiniz kirletiyorsunuz bu evi. Sizin arkanızı toplamaktan bıktım artık. Yani yediğiniz tostun tabağını bile ben temizliyorum. Yeter ya.
Ay tamam be. Sabah sabah çarlama. Bundan sonra daha dikkat ederiz.
O yetmez canısı bana. İkiniz de bugün bu evi temizleyeceksiniz. Her taraf pırıl pırıl olacak, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Komik mi şimdi bu Mert?
Sen şansını zorlamasana.
Evet canısı. Yoksa Cemre seni çamaşır suyuna batırır, çitiler ona göre. Tamam Cemre'ciğim, okuldan çıkınca evi temizleriz. Tamam. Hı. Hadi derse geç kalacağız.
Emredersiniz komutanım. Hemen geliyorum.
Gülme. Eylül ya şuna bakar mısın?
Ya tamam sakin ol, gel bakayım.
Bıktım ya, yeter artık. Çıkmaz mı ki bu iş? Bilmiyorum, çıkaracaklar artık.